Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda topolojik uzaylar, tabanlar, alt tabanlar ve topolojiler konusunda soru çözümüne devam ediyoruz. on yedinci sorudayız. Ee, burada iki tane topolojik uzayımız var. Yani iki tane sayı kümemiz var, X ve Y. İki tane de onlara karşılık gelen topolojimiz var. T O bir, T O iki diye. T O, T O ne demek isterseniz artık. Ee, bla bla iki topolojik uzay olsun. X ve Y sayı kümelerinin kartezyen çarpımının, yani ayrıca bir sayı kümesi, bu da Z diyebilirsiniz. <clears throat> Z'nin topolojik yapısını oluşturun. Şimdi topolojik yapısını oluşturun demek, e, bu çarpım topolojisinin üretilmesi için gerekli olan tabanı bulun demek yani kısaca. Şöyle yazalım. Tabanı süslü B ile gösteriyorduk. X çarpı Y'nin B'si gibi. Ne demek olur yani? U çarpı V'lerden oluşur. U'lar birinci topolojiden gelir. V'ler de ikinci topolojiden gelir. Ee, şimdi şöyle. <clears throat> T O bir X üzerine, T O iki Y üzerine bir elemanı T O birden diğerini T O ikiden alırsak X ve Y'nin kartezyen çarpımının topolojisini oluşturabiliriz bu tabanla yani. Burada bütün elemanları üretebiliriz. Şimdi bunun taban olması lazım dediğimiz gibi. Şöyle yazalım, notlarımızı yazalım en iyisi. Y'nin ürettiği topoloji çarpım topolojisidir. Topoloji üretmesi için taban olması gerekir. Yani burada iki tane şartımız vardı taban olmak için. Bu sayı kümesindeki herhangi bir eleman burada bu sayı kümesi içerisindeki bir elemanın, bir kümenin elemanı olacaktı. İkinci şartta bir elemanı iki ayrı kümede bulabilecektik bu taban içerisinde. Tabanın kümelerden oluştuğunu biliyoruz, yani çarpım kümelerinden. Bir x, y eleman alacağız. Diyeceğiz ki bu B birde bulunsun, B ikide bulunsun. B bir ile B iki tabii ki tabanın elemanları olacak. Sonra bir de bir B üç arayacağız. B üçte de bulunsun diyeceğiz. Bu B üç, B bir ile B ikinin ne olacak? Kesişimlerinin alt kümesi olacak. Bu. Taban olma şartları buydu, iki tane. Okey, şimdi bakalım. Birinci şart. Her x, y ikilisi elemandır x çarpı y için x elemandır x ve y elemandır y olsun. Zaten bu bunun elemanıysa onu anlarız otomatikman. X elemandır u olacak şekilde T O birde bir U elemanı vardır. Nereden biliyoruz? X T O bir topolojik uzay olduğundan biliyoruz. Bunu zaten bize soru verdi. Soru söyledi. X'ten aldığımız herhangi bir elemanı içeren bir eleman daha bulamasaydık T O birde, T O bir ve X bir topolojik uzay yaratmazdı yani. İkinci olarak Y elemanıdır V olacak şekilde V elemanıdır T O iki vardır. Şimdi bu ikisini birleştirirsek X Y elemanıdır bu çarpım V elemanıdır B X çarpım Y olur. Bu çarpım V'nin zaten e, B'nin tanımından buraya ait olduğunu biliyorduk. Buradan da göstermiş olduk yani. X çarpı V'den alacağımız herhangi bir X Y sıralı ikilisinin bu tabanın bir elemanı olduğunu göstermiş olduk. Şöyle diyelim. Sayı kümesinden aldığımız herhangi bir sayılı ikili, sıralı ikili pardon. Evet. Şimdi bu birinci şart. Şöyle boyayalım burayı. İkinci şart. X, Y elemanıdır U bir çarpı V bir. Yani bunun tamamına B bir diyelim. Ve X, Y elemanıdır U iki çarpı V iki, buna da B iki diyelim. Olsun. U bir çarpı V bir elemanıdır B X Y ve U iki çarpı V iki elemanıdır B X Y olsun. Biz öyle bir B üç elemanıdır B X Y arıyoruz ki B üç alt küme B bir kesişim B iki olacak. Hmm, evet, ya olacağı sanki başka bir şart daha ekleyecekmiş gibi bir tonlamayla <laughs> söyledim. Ama e, notta şu B üçün tabanın elemanı olması ikinci şartım olacaktı. O yüzden bir yandan notuma bakarken olacağı öyle bir tonlamayla söyledim ama zaten hmm, notta olduğu gibi yazmadım. Buraya farklı yazdım. İkinci yazacağım şartı birinci olarak yazdım. O yüzden okumam biraz yanlış oldu ama bu kadar yani bu ikisini sağlaması lazım.
Arıyoruz ki olacak demektense yani olmalı desem daha doğru olur. Aynen. Şimdi burada amacımız bir B üç bulmak. B üç, B bir ile B ikinin kesişiminin alt kümesi olacak. B üç dediğimiz şey de U üç çarpı V üç falan diyebiliriz. Yani çok gerek yok aslında da. Şimdi <coughs> bakalım o zaman. B bir ile B ikiyi kesiştirelim bir. Şöyle şu üstte yazayım. Eşittir. Veya yanlarını yazayım. Sığdırırım herhalde. B bir kesişim B iki eşittir. U bir kesişim değil çarpım V bir kesişim U iki çarpı V iki eşittir. Şimdi burada ne yapıyoruz? Kartezyen çarpım ve kesişim işlemini burada oynuyoruz işlemler üzerine De Morgan'la. Bu ne olur? U bir kesişim U iki çarpı V bir kesişim V iki olmuş olur. Şimdi bizim amacımız nedir? B üçün burada tabanın elemanı olduğunu göstermek. Şimdi biz zaten B üçün ne olduğunu biliyoruz. B bir ile B ikinin kesişiminin alt kümesi olacağını biliyoruz. B bir ile B ikinin kesişiminin e, tabanın elemanı olduğunu gösterebilirsek B üç de zaten otomatikman tabanın elemanıdır deriz yani. Şimdi burada bütün amaç buydu. Buradaki işlemlerin yerini değiştirme olayı. Şimdi U bir ile U ikinin kesişimi neyin elemanıdır? T O birin elemanıdır mantıken. U bir de U iki de T O'dan geldiği için. V bir V iki neyin elemanıdır? T O ikinin elemanıdır. Buradan T O bir ile T O ikiden aldığım iki elemanın kartezyen çarpımı nedir? Şöyle toplu olarak yazayım. Altına bir şey daha açalım. Elemanıdır. Taban. Şurada, burada ne yaptığımızı bir daha açıklayayım. Amaç B üçün B üçün demeyeyim. B bir kesişim B ikinin elemanıdır B olduğunu göstermek. B üç alt küme B bir B iki olduğundan B bir kesişim B iki gösterebilirsek B üç elemanıdır B D diyebiliriz. Buradan bunu söyledik yani. B bir kesişim B iki elemanıdır B X Y demiş olduk. Şimdi burada bir sorunumuz yok. X Y elemanıdır B üç. Bu da U bir kesişim U iki, çok çirkin yazdım, çarpı V bir kesişim V iki eşittir U bir çarpı V bir kesişim U iki çarpı V iki.
Alt küme B. Burada da şartı sağlamış olduk yani. Burası B bir, burası B iki. B üç, B bir, B ikinin kesişiminin şeyi, burası tabanın elemanı. X, Y'de hem B üç hem B bir hem B ikinin elemanı. Şöyle yazdık. Evet. İkinci şartı burada bitirmiş oluyoruz yani. Böylece taban olduğunu göstermiş olduk. İki şartı da göre B X Y bir tabandır. X çarpı Y'nin çarpım topolojisini üretir. Evet, bu kadardı. Ee, anlamadığınız, eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Diğer bütün topoloji videolarıma ekranda çıkmış olan playlistlerine ulaşabilirsiniz. Ee, hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler arkadaşlar.